Şu an duyamadım aga tam sesini.
Şu an geliyor mu ses?
Ha, şu an geliyor.
Bak dinle, iyi dinle.
Tamam, dinliyorum.
Dinliyor musun lan?
Dinliyorum Ali, dinliyorum.
Bir tane yılan işte 1-2 metrelik şeyden kaçıyor. Avcılardan kaçıyor. Yılan avcılarından.
Ha.
Ondan sonra bu yılan kaçarken yolda bir tane işte tarlanın içinde çiftçiye denk geliyor. Bir tane tarla süren çiftçiye.
Ha ha.
Adamın yanına gidiyor, diyor ki işte diyor bilmem ne cart curt. Ben diyor kovalıyorlar. Bana diyor nereye kaçsam şey olur. Bana diyor yardımcı ol. Karnına diyor gireyim. Midene.
Ha.
Ondan sonra beni diyor bir saat 2 saat neyse diyor sakla. Ondan sonra diyor geri diyor çıkayım diyor. Beni diyor kurtar diyor. Adam diyor ki benim diyor bundan karşılığım ne olacak diyor.
Tamam.
Yılan da diyor ki tarlana diyor bir daha diyor buğdaylarına fare girmesine izin vermem, ben korurum diyor.
Evet.
Ondan sonra çiftçi kabul ediyor. Yılanın canını kurtarıyor işte, avcılar geliyor, ondan sonra şey oluyor. Çiftçi yoktur diyor bilmem ne, kurtarıyor. Sonra yılana diyor ki hadi diyor işte avcılar gitti çık diyor. Yılan diyor ki burası diyor sıcak. Burada diyor sen diyor yemek yedikçe karnın doyuyor, ben de doyacağım. Buradan diyor çıkmam ben diyor, midesinde kalacağım diyor.
Ha.
Adam duruyor, düşünüyor, yok. Yapabileceği bir şey yok. Ondan sonra neyse eve doğru yola çıkıyor. Yolda giderken bir tane beyaz böyle gagası uzun kuğu kuşlar var.
Aha.
Ona denk geliyor. Kuğu kardeş işte, kuş kardeş diyor. Böyle böyle diyor işte yılan arkadaş. Yılan diyor böyle böyle yaptı içimde diyor. Nasıl yapalım? Diyor ki sen diyor boğazını böyle aç. Ben diyor uzun gagamla diyor başını göstereceğim. Vurayım diyor, çıkartayım diyor.
<laughs>
Tamam diyor adam da diyor ki ağzını açıyor. Ondan sonra kuş gagasını vuruyor, yılanı alıyor çıkartıyor. Neyse yılanı parçalıyor bilmem ne. Ondan sonra yılan ölüyor gidiyor.
Ha.
Ondan sonra adam diyor ki ya diyor kuş kardeş böyle böyle oldu ama diyor bu yılanın zehri ya içimde diyor bana diyor zarar verirse o diyor ya diyor derisinden ya da zehrini falan bıraktıysa. Kuş da diyor ki senin diyor onun diyor zehrini temizlemen için 6 tane diyor beyaz kuş yakalayıp öldürüp yemen lazım diyor.
Allah Allah.
Ondan sonra adam da diyor ki hop boğazını yakalıyor kuşun. Sen de diyor beyaz kuşsun, ilk diyor o zaman senden başlayacağım. Ben diyor seni yakaladım diyor.
Ha.
Ondan sonra tutuyor torbasına koyuyor kuşu canlı canlı işte bağlıyor götürüyor eve. Karısını anlatıyor. Böyle böyle yılan böyle yaptı, kuşu böyle yaptı, kuşu da yakalama. Karısı da diyor ki ulan diyor şerefsiz. Ondan sonra sen nasıl adamsın diyor bilmem ne. Ondan sonra kuş diyor senin hayatını kurtarmış, sen diyor onun işte canını aldın. Adam da duruyor, kuş bunları dinliyor tabii karısını. Adam da diyor ki doğru söylüyorsun diyor, kuşu diyor bırak. Kuşu bırakıyor tarlada. Ondan sonra bahçede kapının önünde. Kuş geliyor, kadın tam arkasına izlerken kadının geliyor gözlerini oyup kaçıp gidiyor.
Allah Allah.
Şimdi bu fıkradan sen ne anladın?
Acıma yetime döner koyar götüne.
He,
<laughs>
Şimdi sana söylüyorum.
He.
İyilik etme.
Aha.
Hiçbir bok olmaz bak. Yılana adam iyilik etti, yılan çıkmadı. Kuşa iyilik etti, kuş ona iyilik etti, kuşu yakaladı öldürecekti. Kadın kuşu kurtardı, kuş gözünü oydu gitti.
Evet.
Dediğin gibi <laughs> acıma yetime. <laughs> Döner koyar gör.
Cuma, ben sana bir hikaye anlatayım. Dubai AVM'de iki hırsızlık olayı bence daha iyiydi.
Ne?
Yok bir şey. Çok güzel hikaye.
Cuma, harbiden bu ders çıkarılması gereken bir hikaye anlattın bize. Bu hikayenden dolayı sana çok teşekkür ederiz. Son bir şey söylemek ister misin seni izleyenlere?
Ben size şu an iyilik yaptıysam eğer bana geri ters tepmeyin, onu söyleyeyim. Anlattığım bu şey sizin iyiliğiniz için.
Anladım. Sen bize iyilik mi yaptın?
Tabii iyilik yaptım şerefsiz, size hayat dersi verdik burada.
Ha doğru. Birazdan senin götüne koymaya geleceğiz Cuma. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Cuma.